Çok etkileyici bir kitap okudum. Ama tam yedi yüz doksan sayfa. Birçok ödül sahibi Stanford Üniversitesi Biyoloji ve Nöroloji Bilimleri Profesörü Sapolsky bir insan davranışının yedi yüz doksan sayfa boyunca nasıl oluştuğunu anlatıyor. Hem de an ve an. Yani aksiyon oluşmadan önce, davranış oluşmadan bir saniye önce beyinde ne oluyordu? Peki dakikalar ve saatler önce hormonlar nasıldı? Günler ve aylar önce uyku durumu nasıldı? Yıllar önce travma yaşamış mıydı? Ergenlik ve çocukluğu nasıl geçmişti? Peki anne karnı nasıldı? Anne stresli miydi? Bir dakika ya. Atalarının durumu genetik mirastan bahsetmeden tabii ki olmaz. Kitaptaki en enteresan ve sarsıcı olan şey, yazar diyor ki bu kadar etkenin arasında insan iradesi diye bir şeyden bahsetmemiz çok güç ve komik aslında. Yani birinin öfkesi o gün iyi uyuyup uyumamasıyla, günün nasıl geçtiğiyle, cebindeki parasıyla, işlerindeki patronu tarafından aşağılanıp aşağılanmadığı ile, annesi tarafından sevilip sevilmediğiyle, hatta yaşadığı toplumun kültürüyle o kadar alakalı ki burada iradeden bahsetmek insan biyolojisine büyük haksızlık olur diyor. Yani bir kişi bütün yaşadığı kötü şeylere rağmen o gün sadece iyi uyusaydı bile daha az öfkeli ve toleranslı biri olabilirdi. Yani birinin hormonlarını, travmalarını, geçmişini, çevresini hesaba kattığında o kişinin başka türlü davranma ihtimali neredeyse sıfıra iniyor. Yani en basitinden siz bir fareyi rahatsız ederseniz o da civardaki daha küçük bir şeyleri ısırmaya çalışır. İkinci seviye bir erkek babun alfa erkeğini alt edemeyince omega erkeğine saldırır. Dolayısıyla insanın dünyası çok farklı değil. İşsizlik arttığında ev içi şiddet de artar, kumarda, madde bağımlılığı da. O yüzden bir eylemi bir kişiye bağlı olarak düşünmek mümkün değildir. O yüzden insan en başında adaleti düşleyerek ve isteyerek hata yapmıştır. İnsan adaleti sağlamak için değil, davranışını, varlığını anlamak için buradadır. Anlamak dönüşümü başlatacaktır diyor yazar. Yani geldik mi yine Matrix'teki o meşhur sahneye? Her şey yine oraya çıkmıyor mu? Yani adalet için değil, anlamak için buradayız.
Candy?
You already know if I'm going to take it?
Wouldn't be much of an oracle if I didn't.
But if you already know, how can I make a choice?
Because you didn't come here to make the choice. You've already made it. You're here to try to understand why you made it.